Herkese merhabalar, oyun günlüklerine hoş geldiniz. Bugün This War of Mine serimize devam ediyoruz. Geçen gece tekrar soyulduk ama Katya güzel ürünler aldı. Yani o hafif yaralılığımızı atlatacağız bir şekilde. Şu anda iyileşiyor. Katya sen git uyu. Yani bu üçüncü gece, üç gece arka arkaya soyulduk. Dur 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 dur, kapıda birisi var, kapıda birisi. Ya bu çocuklar yine mi geldi? Evet çocuklar, neye ihtiyacınız var? Ne oldu? Ne oldu? Ver abi ver. Tamam. Ha ihtiyacı ama şu anda şey yok ya. Ee, bir tane var ne yazık ki. Biraz önce yedim be ya. Yani bu belki sonra gelin arkadaşlar. Ya kusura bakmayın. Hay Allah. Kötü oldu. Abi şu sobayı yak. Heh. Tamam. Evet ısınmaya başladı. Güzel. Sen de yat abi. Konser iyi. Bir tane yiyeceğimiz var. Ee, ya yiyecek şeyimiz iyi. İlaç tedarimiz de güzelleşti. Sobamız yanıyor. Artı on sekiz derece. Bütün adamlarım uyuyor. Bu yemek yedi. Hmm. Bruno yemek yemedi. O Bruno da yemeğin e, konserve mi versem acaba? Yok, normal yemeği verelim Bruno'ya ya. Biraz sıcak yemek yesin ya. Belki daha hızlı iyileşir. Yok. Adam iyileşemedi gitti ya. Bu arada gece tekrar limana gideceğim. Çok güzel loot vardı. Bütün ahşaplarımı orada bıraktım ya.
Katya kalktın mı? Bak bakalım neler yapabiliyoruz ya. Yok, hala materyal ve oduna ihtiyacımız var. Deliler gibi odun basmamız lazım. Bir tane gitar parçası bulsam gitar da alacağım. En azından morallerimiz yüksek olsun ya. Ya şu anda elektronik parçaya ihtiyacım yok. Ya bitki atölyesini yapsam mı, yapmasam mı? Yani bayağı da ekipman giriyor ama ya hadi hadi yapalım ya. Ya illaki bir işe yarayacaktır. Şuraya geliyor mu? Oluyor mu? Şuraya yapsak. Aşağıya oluyor mu? Tamam, aşağıya yapalım onu. E tabi hiç değilse biraz ılık tabii ki. Sana gidip o odunların hepsini alacaksın akşam tekrar. Dur bakalım, ilaç eğer yani basarsak ilaç, ilaç da çok iyi, önemli bence. Ne yapıyorsun sen? Aa, sargı bezi güzel. Bu ne? Tütün. Hay Allah, bundan ne istiyor? Saf alkol istiyor. Hmm. Saf alkol yapmamız için de damıtma yapmamız lazım. Saksı tütünü. Yap. En azından bitkilerin ne işe yaradığını biliyoruz şu anda. Tütün yapabiliyoruz. Yani tütünden de sigara elde ederiz. Ha, burada ne vardı elimizde? Evet, bir tane şeyimiz var. Kaliteli rulo sigaramız var. Şeyci gelirse eğer, tüccar gelirse satacağız onu. Dur bakalım şu alkol olayına nasıl gireceğiz, saf alkol. Yani damıtmadan saf alkol çıkartabiliyor muyuz acaba? Hemen bakalım. Evet, bundan alkol yapabiliyoruz ama bir tane termometre ihtiyacımız varmış. Of of. Elektronik eşyalara gireceğiz artık, yapacak bir şey yok. Koş abi, susuz kalmayalım. İyi, buradaki soba bütün her tarafa etki ediyor.
Hadi beyler, ne uyudunuz be? Yalnız yaralar da çok yavaş iyileşiyor galiba ya. Biraz daha hızlı iyileştirsek ne tatlı olur ama. İlacımız var. Güzel. Dört tane. Şu tüccar bir gelse var ya. Nelerini alacağım nelerini. Hadi bakalım günü bitirelim. Sen yatakta uyu. Nöbete kal. Sen yağmaya çıkıyorsun. Tekrar limana gidiyorsun. Hadi bakalım. Yani liman aynı, acaba aynı kalması lazım. Yani inşallah aynı kalmıştır. Dur abi, bakmadan lambur lumbur girme. Ama sakin, tekrar bak şuraya. Tamam, bu ahşapların hepsini alacağız. Bıraktığımız gibidir inşallah. Tamam. Hadi buradan da çok güzel oldu. Şimdi ahşap. Şurada ne bırakmıştık biz? Burada da ahşap bırakmıştık galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Tamam, bu da önemli. Bunu da al. Satarız. Şimdi burada yavaş. Hmm. Tamam, şunu alalım ya. Şuraya bak bakalım. Evet, amcam hala oturuyor orada. Tamam, şuraya çaktırmadan yavaş bir şekilde gideceğim.
Tamam, yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Bence çıkışa koşabiliriz artık. Bir dakika, bu taraf kilitli miydi? Aa, güzel. Burada neler var? Vallahi buradan da efsane loot çıktı ya. Ayıcı bırakacağım. Şu anda ahşap daha önemli derecede. Güzel. Aşağıdakini uyandırmadık. Tamam, buraya tekrar geleceğiz. Veya şimdilik burayı es geçelim. Daha başka yerler varsa orada bakarız. Çünkü bayağı güzel loot kaldırdık burada. Ahşap ve metalle ihtiyacımız olduğu zaman tekrar buraya geleceğiz. Güzel. Katya efsane bir gece daha geçirdi. Bütün çantasını doldurdu ve eve geri döndü. Evdekiler ne yaptı acaba bakalım. Evet beyler, durum ne? Biz, biz bir sürü şey bulduk. Sizin durumunuz ne? Abi altı gece üst üste. Oo. Yani iki kişiyi de mi koyacağız artık nöbete ya? Vallahi yiyecekler gitti yani. Yani şu iki tane mermi çok kötü olmuş. Yiyecekler de tabii kötü oldu ama. Oh, iki tane yiyecek artık yarına yiyeceğimiz kalmadı. Sen şuradan bir iki yiyecek daha yapıver diyeceğim de. Dur abi sen git şuradan. Yok. Şuradan iki tane odun yap. Evet. Açlık sınırına artık geldik. Sen git uyu. Abi sen bir tane daha odun sana zahmet. Bir tane daha yap. Çünkü sobayı yakmamız lazım. Hava soğuk.
Aa iyi. Abi tamam, dört tane yemek yap ya. Bütün yemeklerimizin <laughs> hepsini yapalım. En azından yapılmış yemekleri çalamıyorlar ya. Bir de öyle bir şey keşfettim yani. Hep böyle ham yiyecekleri çalıyorlar. Şimdi gece ne olursa olsun e, Katya ile gideceğiz yine mecburen. Bu sefer iki kişiyi nöbette bırakacağım. Sen git bir yemeğini ye artık. Sen de biraz yemeğini ye. Tamam abi, sen git dinlen. Biraz hasta yani e, kapıda biri var. Oh süper. Yemekçi başı geldi. Abi sigara mıgara her şey, her şey var bende abi, ne istersen. Öncelikle yemek kısmına gidiyorum. Şu ilaç malzemelerini ver. Tamam mı? Şu önce materyalleri bir alalım şöyle. Odun versen. Ha, odun daha mı pahalıya geliyor? Tamam. Elektrik malzemesini satmayacağım. Silah malzemesinden iki tane verelim. Ee, ilacımız var. Şimdi yaprakları vereceğiz. Sen şunları da ver bana. Onun yerine yaprak verelim. Tamam. Birinci anlaşmamızı yaptık. İkinci anlaşmamız yemek lazım. Dördünü de alacağım. Mecburum. Mecburum. Şu önce bir sigarayı ver. Şunu da ver abi. Hmm. Silahları vermek istemiyorum. Materyalleri vermek istemiyorum. Ama şu mecburen verelim. İki tane. Biz de beş tane kalacak şekilde yapalım. İlaç.
Tamam, iki tane ilacımını verdim. Ama daha alacağım var. Odunlarını da ver abi. Gel abi, bir tane daha ilaç verebilirim. Bunun için odun istiyorum. Tamam. Dur bakayım, başka neyin var senin? Öbür ilacı da vermek istemiyorum açıkçası. Ee, elektriğin var mı? Yok. Tamam abi. Teşekkür ederim. Dur sen şu... Dur abi, sen yemek yedin biraz önce ya. Dur. Bir daha veremem yemek öyle durmadan yemek mi yiyeceksiniz abi? Bulduğum üç tane ilaç şu anda biraz olsun hayatımı kurtardı diyebilirim. Sen bunu aldın mı abi? Sen git biraz uyu. Sen şöyle biraz... Heh, Katya uyandın mı? Sen gel bakayım, şurada bir şeyler yapabiliyor muyuz? Ah, yapamıyoruz şu yine bir kim. Yani takıldık buna ya. Bir tane odun daha ihtiyacım var. Ha, bunu yapabiliyorum. Yani yap abi, yap. Yap, yeter ya. Yeter ya. Soyul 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 soyul. Öbür tarafları zaten kapattık. Şu arka tarafı da kapatıyor mu acaba? Yani bütün elimizdeki her şeyi verdik ama en azından biraz daha güvende olacağız. Eşya buluruz ama güvende olmayınca problem. Yaralanıyor adamlar ya. Hı. Nedir abi? Odunumuzun çoğu gitti. Yani evet, ekipmanımız fazla kalmadı.
Şu arka kapıyı da sanki düzen, düzgünleştirmemiz lazım değil mi? Ha yok, tamam, bir tane kapı yapıyoruz. Onu da yaptık. Şu anda daha sağlam kapımız var. O kadar kolay çat pat giremeyecekler adamlar. Güzel. Memnun muyuz? Memnunuz. Ben memnunum. Tekrar hatta limana gidip o geri kalan hepsini toplamak istiyorum. Yani limanı önce bitirmek istiyorum ya bu bölümde. Tabii canım, hiç değilse biraz ılık. Eyvallah. Katya'cığım, her şey sizin için. Ya Bruno sen de yani seni de doyurmak zor yani. Bayağı zor oldu. Gel sen şu yapraklarımızı hemen hızlı bir şekilde çevirelim. Yapraklar iyi para ediyor. İyi, suyumuz da tamam oldu. Kaçtı abi suyumuz? beşli dokuz olacak. Değil mi? Evet. Hemen şu biter bitmez git abi yukarıya bir tane su yap Katya'cığım, sana zahmet. Hadi bakalım. Bunu update edemiyorum. Yani şu anda update etmenin bir anlamı yok. Ya bunu da şu anda update etmenin bir anlamı olabilir. E, çünkü testere mestere falan herhalde burada yapacağız. Testere ihtiyacımız olacak limanda. Evet. Bir günü daha bitiriyoruz. Hadi bakalım. Bu gece de limandayız. Nasıl olsa yemeğimiz var. Sen yağmaya çıkıyorsun. Biraz hasta, hafif yaralı. Yani sen biraz, yani Pavel biraz nöbette dur ya. Hep yani Bruno nöbette kalıyor ya. Hadi bakalım.
Geri kalanı o materyal, materyaller önemli. İnşallah değişmedi. Değil mi? Bir şey yok. Yardır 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 yardır. Aman bakmadan girmiyoruz. Kesinlikle bakmadan girmiyoruz. Çık yukarı hemen. Hemen bakıyoruz şurada var mı bir şeyler. Hmm, keşke pikle kalsaydım, unuttum. Tamam, burada bir şey yok. Dışarıda bir şey bırakmış mıydık? Yok, burada da bırakmadık. İn aşağıya. Yavaş, sakin. Şuradakileri al. Şuradakileri de alalım. Bunun bir altı daha mı var ya? Evet, eleman burada. Güzel. Şurada kahve mavi falan vardı. Onları da alalım hızlı bir şekilde. Ee, tütün kalsın şimdilik. Allah. Silah parçaları önemli. Şurada da biraz kahve vardı galiba. Tütün de olabilir. Evet. Aa, oyuncak ayı bırakıyorum. Bu daha değerli şu anda. Tamam. Allah, yanlışlıkla koştuk. Koş çıkışa. Testere yapana kadar limanı şu anda bitirdik diyebiliriz. Fena bir gece değildi. Bakalım tekrar soyguncular geldi mi? Artık yeter diyeceğim ya. Her gece her gece. Bulmuşlar herhalde bir delik. Oradan mı geliyorlar anlamadım. on sekizinci gün. Hadi artık yani. Bu kapıyı da geçemezler herhalde.
Oh, şükürler olsun. Şükürler olsun. Güzel. Kazasız belasız sağ bir şekilde bir günde atlattık. on sekizinci gündeyiz. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz lütfen like tuşuna tıklamayı unutmayın. Abone değilseniz de kanalıma lütfen abone olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.